Aldatan sevgilini affeder misin? Ben affederim ama Türkiye buna biliyorum ki hayır dedi. Türkiye %55 hayır, %45 evet. Televizyondan izlemek mi, YouTube'dan izlemek mi? Bunu 2 sene evvelsine kadar <laughs> televizyondan izlemek diyebilirdim ama şu anda buna evet YouTube'dan demek istiyorum. Bakalım Türkiye buna cevap vermiş. %35 televizyon, %65 YouTube. Çoğunluk içerisindeyim. Konuyu kapatıyorum arkadaşlar. Müge Anlı mı, Esra Erol mu? <laughs> Ya konu tartışmaya kapalıdır arkadaşlar. Müge Anlı diyorum. %15 Esra Erol. Diğer oranı söylemiyorum arkadaşlar. Konu kapanmıştır. Türkiye'ye sorduk. Türkiye'de romantik komedi mi daha çok izlenir, dram mı daha çok izlenir? Türkiye ne demiştir? Dram demiştir. O yüzden ben de Türkiye'ye güveniyorum ve dram diyorum arkadaşlar. %80 dram. <laughs> Baksana. <laughs> Çok iyi. Türkan Şoray mı, Filiz Akın mı? Bu soruyu kabul etmiyorum <laughs> falan diyorum şimdi. <laughs> Ya tabii ki Türkan Şoray, yani bu kuşkusuz. Bakalım Türkiye ne demiş? %76 Türkan Şoray arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Sizi kocaman öpüyorum.